Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bugün zaten video çekmedim diye söyleyeyim ben. E, telefonlar değişti. Telefonlar değiştiği için e, video çekemedim. Zaten hesabım hesabımı geri aldı. İşte. Arkadaşlar Muhammed Ali'ye şey çıkmış. Byron. Bana da Byron var arkadaşlar. Arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bu güncellemeyi anlatıp video başlayacağım. Ama birkaç bir şey söyleyeyim. Muhammed Ali zaten on bin kupaya az kalmış. Arkadaşlar. Hmm, bir, bir arkadaşımız Ahmet Dağ diye. O size söylemişim arkadaş. Ee, niye hep arkadaşlar diyorsun? Ee, şey mi diyeyim? Dostlar mı diyeyim? Ben dostlar demek istemiyorum ki. Arkadaşlar demek istiyorum. Ahmet Dağ'ı da buradan söylüyorum. Arkadaşlar yorum kısmına yazın ne istiyorsanız. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. Yani lütfen. O şirin şirin bildirim zili var. İşte ona da basın pat diye. Videoya da başlayın. Ay video başlayın diyorum. Videoya da başlayın dedim. Ee, arkadaşlar Aybaruf geldi. Aybaruf. Arkadaşlar Aybaruf geldi. Aybaruf burada. Aybaruf'tan sonra böyle ağlama şeyler var. Arkadaşlar yanlış ne yaptım. Arkadaşlar Aybaruf'un kostümü var. Buraya geleyim. Daryl'ın kostümü D D dört D R Y bir diye kostüm. Kostümlerde yeni kostümler geldi. Ee, arkadaşlar Ninja Tera, Pilot Colette, işte Tıknazır, Aslan Brock. İşte bunlar geldi. Göstereyim arkadaşlar. İşte arkadaşlar olayı da böyle anlattık. Şimdi videoyu şimdi oynayalım. Şimdi arkadaşlar etkinliklerde bir sıkıntı yok. Biz bir çift hesaplaşmaya gireceğiz. Ya Ahmet Muhammed Ali de on bin kupa yaparız bu. Bugün yapmak istiyor. Çocuk da on bin kupaya az kalmış. Zaten ben de onu geçtim. Arkadaşlar göstereyim mi? on bir bin kupa. Çocuk on bin kupa önce ben on bir bin. Zaten ben çok kupa kasıyorum. Çocuk nasıl beni geçsin ki? O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar sesi de dinlettim. Şimdi sesi kıstım. Ee, ses dinleyemez. Ses dinlemek istemiyorsunuz.
Arkadaşlar videoya başladım böyle. Ama biz çok kupa olduğumuz için be, benim gücüm yetmiyor. Ama kendi, ben kendim on bin kupada dayanıyorum. Ama çok kupalı karakterlerde dayanamıyorum. Bak benim maksimum yirmi rütbe, onda dayanamıyorum. Arkadaşlar bana göre bu güncelleme güzel. Arkadaşlar gerçekten ben video atacaktım. Hemencik video atacaktım. Ama o Brawl Talk, ay Brawl Talk diyorum. Akşam akşam o köpek karakter vardı. İsmini de söyleyeyim. Aybaruf. İşte Aybaruf e, geleceği zaman şey zannettim ben de. Ay, ay, e, ne zannettim? He, akşam gelecek zannettim. Sabah geldi. Arkadaşlar. Bazı Brawl Talk'lardan bir sürü Brawl Talk'lar akşam geliyor. Ne onu da bilmiyorum. Amber sabah geldi. Aybaruf. Aybaruf da öğlen gelmiş. Ben hiç görmedim. Fark etmedim. Ben zaten ben dışarıdan geldim daha yeni. Bir kaç dakika oldu? yirmi dakika oldu. Arkadaşlar bu, bu video uzun olsun mu? Olsun olsun. Arkadaşlar ikinci olduk. Ama ben Byron'a ve esasım şimdi Muhammed Ali ile yenebileyim. Zaten arkadaşlar Muhammed Ali. Kendi, ben Muhammed Ali'yi yenebiliyorum. Ama şu e, en üstteki Arda kişisi var. Onu ben zor yeniyorum. Bak, evet. Farklı bir karakter farklı bir karakter seçsek zor. E, kolay yenir ama o Mortis'te o Mort, futbolda Mortis seçince ben de e, Ams seçince öyle bir şey yaptık. Bilmiyordu benim Ams seçeceğim. Ben de onun Mortis seçeceğini bilmiyordum. Ama seçmiş. O, o ben öyle yenebildim. Şimdi Ams çok güçlü olduğu için şey, şey yenebiliyor. Mortis'i. Ya da Mortis'i yenebilir. Şimdi ben ya bizim kupamız ne? Benim dayanmam yok. Biz öldük öldük. Şimdiden ödeyim.
Ya çok komik oldu. Arkadaşlar niye bir eksi geliyor? Kupamız çok az. Ahmet Ağa. Ay Ahmet Ağa diyorum. Muhammed Ali ne zaman on iki rütbe yaptı? Daha benimkisi sekiz. Telefonlar değiştiği için. Telefonları iki değişme yaptı telefonlar. İki, iki telefondan da format çekildi. Ondan da video atamadım. Video zaten atsa atabildim. Arkadaşlar. Zaten e, kulübümüze de şimdi göstereceğim. Arkadaşlar. Ya ama ben bir istem. Uf, Leon. Bu adam zengin. Zengin kişisiyle görmüştü. Ama o yetmiş dokuz taş olmuş. Gerçekten eskiden seksen taştı ama artık yetmiş dokuz taş. E, böyle seksen, seksen taşa yakışan kostümler artık yetmiş dokuz taş. Artık öyle. E, o eksi fiyatı da yok. Kesin ben öldüm. Evet. Hayırlı olsun. Amber. Amber yapamaz ki. O Leon içine geliyor. İçine geldiyse öldürebiliyor. Arkadaşlar. Dur bu. Evet, başka karakterlerde. Ben Mortis'ten sıkıldım. Gale. Gale dedeyle hiç oynamadık. O da Mortis seçtim. Ama arkadaşlar, ana ben kulübü gösterecektim, tamam. Bu maçta soru gösteririm unutmazsam. Arkadaşlar işte öyle oldu. Aybaruf'un geldiği zaman öyle video çekecek, çekemedim. Telefonlar o zaman biz başka yerdeydik. Format çekilmeye e, tamirdeydik. E, telefon e, format çekildi. Edgar'ı Edgar'ı nasıl öldürdü? Eskiden Gale çok uzun yere zıplıyordu. Artık niye zıplayamıyor? Supercell, Supercell kendisi yapmak istiyor. O kendisi koyunca kendisi uzun yere zıplıyor. Kendi koyduğu yere. Supercell'in kendi haritaları şey, şey, zıplama çok yüksek yer.
Birinci. Arkadaşlar ışığı da açayım. Heh, ekran daha iyi göründü. Biz az önce ama arkadaşlar ben bir kere on bin kupa yaptım. Acayip zordu. Arkadaşlar Muhammed Ali de bir şey yazıyor. Okuyacağım. Arkadaşlar işte kanala da zaten e, yirmi abone az kaldı. Ama e, seksen abone özel bir şey olabilir. Şimdi yirmi abone özel bir şey bulamıyorum ki. Ama e, yirmi abone de özel bir şey yapmayacağım. Yok özel bir şey. Ama seksen abonede doksan aboneleri ezeceğim. Arkadaşlar ne sesi? Amber demiyorum. Amber çok, çocuk Amber'la hiç iyi oynamıyor. Hiç iyi oynayamıyor. Edgar seçti. Edgar bir daha aksesuar çok fena. Aksesuar zaten çok fena Edgar'ın. Arkadaşlar birazcık da kupa kasalım. Bir anlattık, kupa da kasalım. Ama e, Spike'ın kostümü mükemmel. O da da yüz, yüz kırk, yüz kırk dokuz elmasa satılacak. Ama e, bak yüz elli olanlar yüz elli olanlar niye yüz kırk dokuz? Artık yüz, yüz kırk dokuz oldu. Arkadaşlar bak siz de diyorsunuzdur. E, niye bunun içine dalıyorsunuz? Canım istedi, öldüreceğim zannettim. Kaybettik. Bunu kesin e, benim aklımdan e, e, düşünüyorum. Umut demiştir. Bunun içine niye giriyorsun? Bunun içine niye giriyorsun? Arkadaşlar ben şu anda ne seçeceğim? Arkadaşlar ben Frank seçeceğim. Zaten bugün bugün bir on bin kupa olacak. Ee, zaten on bin kupa olacak. Ne yapıyor ki? Arkadaşlar bir dakika video durdurayım. Ya başlatacağım. Oyundayız zaten. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşlar. Arkadaşlar tu tuvalete gidip geldim.
Yapmayın. Arkadaşlar zaten şu an şu an arkadaşlar zaten uuu Piper çok keskin nişancısı. Keskin nişancılığına hayran oluyormuş. Oh. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şu an şaşırdım. Arkadaşlar ekranımı büyüttüm. Ekran büyüdüm. Daha çok büyüteyim. Geri düzelteyim dur. Arkadaşlar geri düzelttim. Ee, Piper. Şimdi sana böyle. Sana da böyle. İşten geçtim. Çok işte. Bitti maç. Byron'la da çok güzel kupa kasılır. Kesin Muhammed Ali Byron'la hepsi bütün kupalarını kasar. E, Byron, e, Byron çıktı diye değil. Byron'un gücü. Arkadaşlar bazı şeyler de söyleyeceğim. Bazı kişilerin kanalına abone olmayı unutmayın. Söyleyeyim ismini. Brawl Fatih'e abone, ol, o, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bir de de Brawl Bur, Burak Fatih miydi? Brawl Fatih miydi? İşte ona da abone olmayı unutmayın. Umut Bro Aksoy'a da Umut e, abone, unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O da Umut kanalı. Abone de olun onlar. Şu an bir kupa geldi. Onu geldiyse çok kupa gelmiştir. Arkadaşlar zaten normal. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zaten e, bir dakika video durduracağım söz. Geri başlatacağım. Vallahi. Arkadaşlar arkadaşlar bir yere gidip geldim. Ondan attım. Ama Muhammed Ali benim yerime bot oynuyordur. Kesin benim yerime bot. Şimdi gelmiş. O kesin zannediyordur ben oynuyorum. İçinden geçtin Amber. Birazcık da içinden geçmeyi ister misin? Of. Bana, bana çok güzel bir dörtlük geldi.
Hayır hayır. Ben seçeceğim. O Frank seçti, tamam. Ama Frank'le bir kişi arasında durunca Frank bir yapıştır, çok kötü. E, e, ara, bir arkadaşınızla oynuyorsanız çift hesaplaşma şöyle yapın. Bir Frank görürseniz onun ultisi varsa siz bir, bir içinize girmeyin böyle. Bak şöyle. Bak böyle. İçinize girerseniz onu arkadaşı o Frank bir yapıştırır öldürebilir. Size de açıklamayı söyleyeyim. O. Oh my. Tabi bizim Frank tek atar tabi. Muhammed Ali. Muhammed Ali'ye de şans Amber çıktı. Bana da Mortis çıktı. Mortis'i çok istiyordum. Nasıl çıktı bilmiyorum. İstediğim karakter çıkamıyor. Özellik. Ama bize de Tomar yedi yüz elli üç hesabı da Byron çıktı. Arkadaşlar o hesabı belki oynayabiliriz başka videolarda. Öbür videoda Roblox çekeceğim. Hiç çekmedim. Tek başıma çekeceğim Adobe M çekeceğim. Tek başıma zaten. Bu video borsa olsun. Güncelleme geldiği için. Gerçekten Roblox çekeceğim. Güncelleme gelmediyse. Güncelleme gelmediyse çekiyorum ben. Ama bazı oyunlarda da Roblox'ta yazın hangi oyunu çekeyim. Oo yedim. İkinci olduk. Arkadaşlar uf, doksan sekiz kupayım. Ama yüz onuncu. Kaça kadar gidiyordur. on bir bin kupa alacağım. Bugün zaten şimdi olurum. on bir bin kupa olana kadar videoyu bitirmem. Video, video ne zaman biter? on bir bin kupa olunca bitecek. Arkadaşlar. Çok güzel. Crow. Crow'u görünce ben korkuyorum. Ama bir de üstünden atlayınca adamın içinden geç. Nasıl ölüyorum ben? Burada, burada kaldım. Kaldım ellemi.
Bak Nani de e, hile var. O ateş bak. Böyle gösteriyor ama niye vurmuyor? Vurmalı. Çok saçma bir şey yapmış Supercell. Onu tam ayarlama, ayarlayamamış. Nani zaten. Nani gelene kadar öyleydi zaten. Nani gelince de öyleydi zaten. Zaten öyleydi. Drone'um uçarız. Bak kırmızı önce patladı. Hayır. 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 Onu vurmalıyım. Arkadaşlar ben benim bir tane de hayvanım var. Onu da başka videolarda göstereyim. Çok az kaldı tek. Şimdi mi yapsam? Koy. Video ne zaman kadar olur? En en uzun video bu olabilir. Bir şey olmaz zaten en uzun. Çok da uzun olsa bir şey olmaz. Ama bu videonun yüklenmesi zor olabilir. Böyle yüz dakika olsa. Öyle bir şey olsa zaten. Var ama ne zaman olur? İki gün demek. Kullan arka ön arka dedim ben de kafa kafam karıştı. Yenemezsin ki Edgar. Frank. Frank'i kim yenecek ki? Ama çok kolay on bin kupa alır Muhammed Ali. Bir de Byron aldı, bir de on bin kupa. Vay. Bana ben o kadar sevindim ki karakter çıkmıyordu. Muhammed Ali de öyleydi. Kesin o sevinmiştir. Ben de öyle. Arkadaşlar buradan mücadele mücadele ediyoruz. yüz yirmi canı vardı. Nasıl olabilir bu? yüz yirmi canı vardı. Adamı yenemedik. Arkadaşlar video bu kadar mı olsun? Bu kadar olsun. Arkadaşlar hadi bay bay. Bay bay. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şuradan şuradan da like yapıştırmayı unutmayın. Hadi bay bay.